Hepinize merhaba, mutlu bir hafta sonu geçirmenizi temenni ediyorum. Soğuklar başladı. Aslında ne tuhaf değil mi? Soğuklar başladı diyoruz. Halbuki kışın son ayındayız ve artık final soğuklarının yaşanıyor olması lazım. Tuhaf bir biçimde soğuklar başladı dememek lazım diyoruz. Neden? Çünkü küresel iklim krizine bağlı olarak bahar havası yaşadık resmen. İstanbul'da ve tüm yurtta. Şubat ayında. Dün İstanbul'da güneşe çıktığım anda terlediğimi hissettim. Eminim pek çok kişi güneşte kalan, pek çok kişi dışarıdaki pek çok kişi aynı hisse sahip olmuştur. Bu aslında büyük bir tehlikeye işaret ediyor. Küresel iklim krizi doğrudan insanı tehdit ediyor. Doğayı ortadan kaldırıyor. Bu küresel ısınmanın önüne geçilmeli. Elbette ki politik olarak geçilebilir. Yani doğru iktidar anlayışlarıyla geçilebilir. Ama tek tek insanların da elinde yapacağı şeyler var. Mesela doğayı korumak, etrafa çöp atmamak, bu konuda son derece hassas olmak, doğadaki dengeyi bozan metal, plastik vesaire kutuları yerlere atmamak. Görüyorum yani her yerde inanılmaz bir biçimde ya duvar diplerine bırakıyorlar ya duvarın üstüne ya sokağın ortasına atıyorlar. Yani bunların, bu davranışı yapanların insanlıkla bağdaşır bir yanlarının olmadığı kanaatindeyim. Çünkü oraya attıkları her plastik, her demir kutu doğada 150 yıl kalıyor ve müthiş tahribata neden oluyor. Küresel iklim krizini önleyebilmenin en önemli yollarından bir tanesi sıradan insanların ağacı, ormanı, yeşili, hayvanı koruması. Çünkü doğanın dengesini koruduğunuz sürece doğa kendini yeniden üretir ve yaralarını sarar. Şimdi bunu yapmazsanız doğrudan insan hayatı tehlikeye düşüyor bu iklim krizi, küresel iklim krizi sebebiyle. Örneğin Kars'ta olduğunuzu varsayın. Kara kış. Oradan direkt uçakta Latin Amerika'ya, Arjantin'e, Buenos Aires'e gidiyorsunuz. Temmuz ayında Orta Anadolu'da gördüğünüz karasal sıcağın, karasal iklim sıcağının aynısı var orada. Yani 24 saatten biraz fazla bir süre içerisinde ya da 24 saatte böylesine büyük bir sıcaklık değişimine maruz kalan insanın durumu ne olur tahmin edebiliyor musunuz? Tahayyül etmek zor. Gerçekten çok ciddi yaşamsal sorunlar yaşayabilir. İnsan güçlü bir varlık. Yani binlerce yıldır elbette ki doğaya uyum sağlayarak, kara kışa, aşırı sıcağa uyum sağlayarak, bunlardan koruyarak neslini devam ettirdi. Ama çok kısa bir süre içerisinde değil insan bedeni, herhangi bir canlının, dünyanın en güçlü varlığının bedeni bile böylesine bir değişime dayanamaz. Doğrudan hastalık ve ölüm nedeni olabilir bunlar. Şimdi bu kadar güçlü olmamakla birlikte örnek abartılı olabilir Buenos Aires, Kars örneği ama bir gerçeklik var. Yani 24 saat içerisinde 20 dereceden 0 dereceye ve sıfırın altına inmek insanı büsbütün bozabilecek bir, insanı tehdit eden bir değişim.
Bunu yaşıyoruz. Yani o bakımdan bireysel anlamda siyaseten yapılması gereken şeyler çok bence ama dünya siyaseti açısından da söylüyorum ama bireysel anlamda da bahsettiğim gereklilikleri yerine getirmek lazım. Doğayı korumak lazım, çöp atmamak lazım, ağaçları korumak lazım, ağaçlandırmaya, ormana katkı sağlamak lazım. Bunu belirterek, bu duyguyu belirterek sözlerime başlamak istedim. Çünkü bence önemli bir mesele. Küresel iklim krizinin önüne geçilebilir. Dünya, doğa kendini yeniden üretebilir ama yeter ki insanoğlu buna yardımcı olsun, bunu istesin. Gerçekten istemeliyiz. Geleceğimiz için. Şimdi Fenerbahçe Fatih Karagümrük'le karşı karşıya gelecek. İlginç bir takım Fatih Karagümrük. Beşiktaş'a 4 gollü mağlup oldular ama bunu bir kenarda tutarsanız farklı mağlup oldular. Düzeltiyorum, skoru tam olarak hatırlayamadım. Ama bunu dışarıda tutarsak Karagümrük gafil avlayan rakiplerini ve rakibi açık verdiğinde ve açık oyunu, yani tam anlamıyla açık oyunu, sürekli yüklenmeyi ve savunma güvenliğini bu anlamda ihmal etmeyi düşünen bir oyun anlayışına sahipse bu takımlar karşısında sonuç alan, hatta farka giden bir takım. Gerçekten çok etkili oyuncuları var. Onların başında da Alassane Ndao geliyor. 7 tane gol attı. 7 tane gol pası var. Takımın skor yükünü çeken, takımı sonuca götüren oyuncular. Borini yine öyle. Bence Galatasaray'dan kiralık giden Jimmy Durmaz oyuna etki eden bir oyuncu haline geldi. Çok başarılı oynuyor. Oynadığında tecrübeli oyuncular, işte sonradan giren Atıf, Mevlüt gibi oyuncular da katkı sağlıyor ama son dönemde gelen İtalyanlar gerçekten bu konuda ön plana çıkıyorlar. Yani Fatih Karagümrük maçı Fenerbahçe açısından çok tehlikeli ve eğer kaybederse Erol Bulut'la da Fenerbahçe yollarını ayıracak. Peki Erol Bulut giderse Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü kim olabilir? Bugün ilginç bir şey duydum. Radyospor'da bunu da konuştuk Ozan Zeybek'le. O diyor ki teyit edilmemiş bir bilgi ama şunu söyleyebilirim size. Steven Gerrard Fenerbahçe'nin düşündüğü bir isim. Steven Gerrard bir Liverpool efsanesi. Henüz 40 yaşında ama Glasgow Rangers gibi İskoçya'nın en büyük kulüplerinden bir tanesinde büyük bir proje çerçevesinde göreve geldi ve bence de başarılı gidiyor. Onu oradan koparmak kolay olur mu bilmiyorum ama Fenerbahçe bunu deneyecektir deniyor. Bu bilgi gerçekten gerçeği yansıtıyor mu? Daha doğrusu bu iddia demek lazım. Bilgi gerçekte sınanmış bir olgudur ama iddia demek daha doğru olur. Bu iddianın ne kadar doğru, ne kadar yanlış olduğunu araştırıp bundan sonraki videolarımızda sizlerle paylaşacağız. Ama bir teknik direktör değişikliği, Steven Gerrard'ı da getirseniz, Arsene Wenger gibi kurumsallığa önem veren, bu yönde mesai harcamaya çalışan bir teknik direktörü getirseniz ya da çok daha pragmatik, kısa yoldan başarıyı arzu eden bir teknik direktörü getirseniz büyük bir sorun teşkil ediyor. O bakımdan kritik bir maç Fenerbahçe'nin Karagümrük'te Atatürk Olimpiyat Stadyumunda oynayacağı maç. Arda Turan'a verilen 2 maçlık ceza bence bir hukuksuzluk örneği. Bir kere usul açısından Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun böyle bir vakayı incelememesi gerekiyordu. Çünkü Futbol Federasyonu herhangi bir Instagram hesabından, kişisel sosyal medya hesabından yola çıkarak edilmiş bir küfre ceza veremez. Böyle bir yetkisi olmadığı halde bence Bu böyle bir ceza kararı vererek hukuksuz davrandı. Bunun da kamuoyu baskısından kaynaklandığını dünkü videomda sizlere aktarmıştım. Tahkim kurulu da uyudu. Uymaması mümkün değil. Çünkü bu kurullar kağıt üzerinde özerk, gerçekte özerk değil. Bence doğrudan telkinlerle, direktiflerle çalışan, karar alan kurumlar. Öyle olduğunu net bir biçimde görüyorum. Buna karşı Galatasaray bu işi UEFA'ya taşıyacak. Önce istinafa gidecek. İstinaf Mahkemesi biliyorsunuz. 2014'ten bu yana, 2016'dan bu yana düzeltiyorum. Türk hukukunun gündemine gelmişti. Bölge Adliye Mahkemesi'nde hakkını arayacak Galatasaray. Sonra da UEFA'ya taşıyacak meseleyi. Tabii böyle olması gerekiyordu. Çok daha erken davranmak gerekiyordu. Çünkü hep söylüyoruz yani oyuncunun bir kere paylaştığı bir görüntü değil. Oyuncu bir söz söylüyor ama bu sözde ne bir tüzel kişilik bir kurum, ne bir kulüp, ne bir futbolcu, ne bir başka gerçek kişilik hedef alınmıyor. Buna istinaden ceza veriliyor ama ortada cezayı gerektiren çok başka olaylar var derbide. Bunlara hiç dokunmuyor, teğet geçiyor. İşte para cezası vereceğini söylüyor Türkiye Futbol Federasyonu. Bu gerçekten çok taraflı bir tutumu yansıtıyor. O yüzden kabul edilemez ama Galatasaray yönetimi çok daha etkin bir çalışma yürütmesini bekliyorum. Bugün Başkan Mustafa Cengiz'in, ikinci Başkan Yusuf Günay'ın açıklamaları önemli ama bence yeterli değil. Galatasaray Kasımpaşa ile karşı karşıya gelecek. Ligde ilk yarıda oynanan maçı Kasımpaşa kazanmıştı ve Galatasaray'da bir kırılma noktasıydı aynı zamanda. Glasgow Rangers mağlubiyeti çok büyük bir moral bozukluğu. Sonra gelip Kasımpaşa'ya mağlup olmuştu ligde. Şimdi aynı kazayı yaşamak istemiyor. Çünkü kupada her ne kadar direkten dönen toplar, Portekizli kaleci Marafona'nın kurtardığı pozisyonlar, atılamayan goller, yenilen 3 tane basit gol Galatasaray adına Alanyaspor maçında kötü bir görüntü sergilese de ve aslında ikinci yarı itibariyle oyuncu değişikliklerinden sonra Gedson'un oyuna girmesiyle birlikte Galatasaray'ın maçı kazanmaya yakın taraf olduğu yönündeki gerçeklik önümüze çıksa da yetmez. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Yani Galatasaray çok mağlup oluyor. Bu sezon çok mağlup oldu. Çok puan kaybetti. İşte görüyorsunuz Konyaspor ne hallere düştü Beşiktaş karşısında. Bir kişi fazla oynamasına rağmen Beşiktaş ezdi Konyaspor. Lig maçını kastediyorum. Dün işte teknik direktör değişikliği nedeniyle direndiler. Karagümrük'e puan kaybetti. Küme düşme hattındaki Kayserispor'a puan kaybetti Galatasaray. Yani çok gereksiz puanlar kaybetti ve geçen sezon olduğu gibi kupadan elendi Alanyaspor'a. Bütün bunlar kabul edilebilecek nitelikte durumlar değil. O bakımdan Galatasaray Alanyaspor maçında çok temkinli bir oyun ortaya koymalı. Düzeltiyorum, Kasımpaşa maçında çok temkinli bir oyun ortaya koymalı ve sonuca gidecek hamleleri yapmalı. İşi şansa bırakmamalı. Bu da birazcık oyuncu tercihiyle ilgili. Ben Fatih Hoca'nın Belhanda'yı ısrarla oynatmasının nedeninin ne olduğunu çözebilmiş değilim. Tabii ki onda bir şey görüyor. Biz Onun gördüğünü göremeyiz. O çünkü çok büyük bir futbol adamı ama benim gördüğüm şu: Belhanda bu takıma zarar veriyor ve Galatasaray'ın standardında değil. Ama işte Arda Turan cezalı oynayamayacak. Sofyan Feghouli zaman zaman forvet arkası da oynayabiliyor. Cezalı oynayamayacak. Size bir bilgi vereyim. Gedson iyi bir görüntü sergilemiş olabilir ama Fatih Terim de söyledi, fizik olarak hazır değil. Dolayısıyla 11'de oynamasını beklemiyoruz. Gedson 11'de olmayacak. Ve bunun dışında Emre Kılınç'ın beklenen performansın altında olduğunu biliyoruz. Ama buna rağmen oynayabilir mi? Oynayabilir. Bu koşullarda yine Belhanda sanırım Fatih Terim tarafından tercih edilecek. Ben de çok merak ediyorum. Bakalım Kasımpaşa maçında nasıl bir performans sergileyecek. Falcao'nun bu kez kadroda olmasını bekliyoruz. Çünkü iyi çalışıyor. Fizik durumu iyi ama Fatih Hoca kesinlikle risk almak istemiyor. Tam olarak iyi hissetmediği sürece, ağrım yok demediği sürece onu risk alıp oynatmak istemiyor. Yine gol yükünü Mustafa Muhammed çekecek. Ben yine başarılı olacağını, kurtarırsa Mustafa Muhammed'in atacağı gollerle Galatasaray'ın bu maçı kurtaracağını düşünüyorum. Kerem Aktürkoğlu'nun da 11'de oynamasını bekliyorum. Bence Ryan Babel oynamayacak. O da çok eleştirilmişti Alanya maçında ve Kerem çok etkili bir oyuncu. Kısa mesafede hem hızlı, çabukluğu olan hem de doğrudan kaleyi düşünen, hep gole yakın bir oyuncu. Dönen topları kovalıyor. Kerem 11'de oynayacak. Nihayet böyle bir tercih ortaya çıkacak. Edindiğim bilgi bu yönde ve bunu da hak ediyor Kerem. Ve 11'de oynadığı sürece her maç daha iyi bir Kerem Aktürkoğlu izleyeceğimiz kanaatindeyiz. Yedlin fiziksel olarak yeterli gözükmedi. Elbette ki iyi bir oyuncu ama bu kez Fatih Hoca'nın kararı değişebilir. Linnes'i oynatabilir. Neresinden bakarsanız bakın ilk yarıdakinden farklı, sorunlu bir Kasımpaşa olmasına rağmen Galatasaray karşısında zor bir maç olacak. Çünkü Kasımpaşa'da da ileri bölgede etkili olabilecek oyuncular var. Ve tehlikeli bir rakip olduğu kanaatindeyim. Ama Galatasaray'ın bu aşamadan sonra, şu kupa mağlubiyetinden sonra ligde işini şansa bırakmaması lazım. Çünkü Fenerbahçe derbisi galibiyet çok önemli. 6 puanlık maç, rakibinize kaybettiriyorsunuz, kendiniz kazanıyorsunuz ve psikolojik bir avantaj elde ediyorsunuz. Bunu anlamlı hale getirebilmek için Kasımpaşa'yı mutlaka işi hiç şansa bırakmadan, Belhanda'nın yapacağı bir pas veriyor diye yapacağı 3 tane 4 tane ölümcül hataya izin vermeden Galatasaray'ın kazanması gerekecek. Bakalım böyle mi olacak? Federasyon haklı olarak kulüplerin haklı talepleri doğrultusunda maçın saatini değiştirdi. 19'dan 16'ya aldı pazar günü. Bunu yapacağından bile kuşkuluydum ama bunu yapmış Türkiye Futbol Federasyonu. Enteresan. Şaşırdım açıkçası. Aslında olması gereken bir şey ama son verilen cezalara baktığımızda bunu bile şaşırtıcı buluyoruz. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Şimdilik veda ediyorum sizlere. Bir sonraki videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.